Deniz rüzgarını içime çektim derinden. Aşkı okudum denizin gözlerinden. Aşka bakardı denizin gözleri, başka bakardı. Dalgası alır götürür insanı, her zorlukla başa çıkardı. Aşka bakardı denizin gözleri, başka bakardı. Deniz rüzgarında savrulan hatıram yaprak yaprak, uçar gider kuş misali kanat açarak. Yürüdüm usulca kenarından, ayak izlerim takılıp kaldı zindan. Mahkum kaldı ayak izim, dalga sesleri kapının arkasından. Yürüdüm usulca kenarından, ayak izlerim takılıp kaldı zindan. Deniz rüzgarında bir geçmiş türküsü gelecekten, o denizin kumu olaydım ah ben. Ayak izleri saklansa çocukların, dün, bugün, yarın. Kuleler yapsalar yıkılması zor, temeli sevgi olsa bu diyarın. Ayak izleri saklansa çocukların, dün, bugün, yarın. Deniz rüzgarında bir yaprak gibi savrulsam, balık olsam, balık olsam, bir oltaya vurulsam, ağzımda sevdanın o hoyrat iğnesi ve dalga sesi. Bir gemi kalksa meçhule yol alan, hoş olurdu o gemiye binmesi. Ağzımda sevdanın hoyrat iğnesi ve dalga sesi. bir Haziran iki bin on yedi senesi. Deniz rüzgarını dinlerken buldum kendimi. Sonra bu şiiri söylerken. Sonra, sonra, sonra. Sonrası yok işte. Bir şiir, bir şair ve deniz rüzgarının bin bir hatırası işte.